Artık yeni bir sürece girdiğimiz gerçeğini kabul etmemiz gerekiyor. Artık daha da artmış bir negatif enerji yoğunluğu var ve bu artmaya devam edecek. İnsanlar daha huzursuz, daha mutsuz, daha depresif, daha bereketsiz bir hayatı deneyimliyorlar. Bunun bir nedeni var. Kainatta ve kainatın parçası olan dünyamızda hiçbir şey sebepsiz yere zuhur etmez. Her şeyin bir sebebi vardır. Bu yaşanan kaosun da bir sebebi var. Çünkü artık insanlar arınamıyorlar. Enerjileri giderek daha da düşüyor. Negatif enerjinin tesirinde yaşayan insanlar hayatlarında negatiflikten başka hiçbir şeyi deneyimleyemezler. Arınmak temel bir ihtiyaçtır. Arınmayan bir kişi negatif enerjinin tesirine girer ve biz her programımızda anlattığımız gibi bu sorunların bir çözüm yolu olduğundan bahsediyoruz. Ruhani enerji bütün negatifliklerin çözümüdür. Çünkü arındırıcı bir enerjidir. Çok yüksek frekanslı nurları içinde barındırır. İnsanı feraha ulaştırır. Daha sağlıklı, daha huzurlu, daha mutlu bir hayatı deneyimlemesini sağlar.